Arkadaşlar, <laughs> pardon, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Beyaz. Bugün sizlerle Saints Row 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşımız sigara keyfi yapıyor dağıtılmış şimdi yerlere. Hemen görevimize geçelim. <clears throat> Şu anda Minecraft bölümünü yüklüyorum. Hasan abiyle beraber olan
A light.
bölümü.
Just what I always wanted.
Come on, you think I just
Evet.
A face shredder. Just what I
Bölümü ilk defa şey yapıyorum. Ha.
Ever hear of a pipe?
Pipes cost money? Money that can wait.
Anladım. Peki hocam. Bu ne? Ne oldu? O bu nedir? Aynen.
It's number one problem.
A bunch of snow.
They suck at work and I'm sorry.
Sen lütfen sonra. Anladım olayı. 4'te de bir şey vardı bu arada. Şimdi bizi ne şuraya gitmemizi istiyor. Hadi hayırlısı olsun. Benim böyle arabam yok. Siz nasıl böyle araba kullanıyorsunuz ya? Bir dakika dur. Hah tamam. Arkadaşlar ben oraya gideyim. Aa, E'ye bas. E'ye basın araba atlamıyor mu? Neyse. Telefonu konuşabilsin, video duraklatırım. Dur dur.
During the day,
Allah. Bu araba kullanmak da bayağı bir zor ya, biliyor musun? Lan bana nasıl çarpıyorsun sen ya? Az kalmış. Video duraklatmayalım o zaman ya. Aynen. Abi bak dokunma bak, görüyor musun? Çarpmak istemezsen çarpmıyorum esasında. Burası yeşil bölge, kırmızı sitelerin elemanların işi var. Bence saçma. Şimdi ne yapıyoruz? Şuraya gidiyoruz soldaki ya. Ama iki tane şey çıktı. Bir tanesi sağda. Allah Allah. Gidelim. Ya gerçi kestirmeden gidelim. Gidelim. Oh. Kafamı geldi. Ne yaptın ya? Araba tutuyor mu? Bakayım. Evet, ekranında. Espriler, espriler. Allah. Oğlum. Ne yapıyor? Üçgenleri öldürüyorum. Üçgenler nerede? Ha, şunları öldürüyorum. Anladım. Öyle uğraştırma. Şunları gizli hallederim de.
Ah, tamam. Polis molis yok. Hoppa. Fatma diye ki bulduk ya. Nerede şu? O ne bir şey aldı. Neyse gidelim abi. Onda ablacım onda. Yani şuradan gidelim de arabaya binelim. Kapıyı ne unutmuşum lan ben. Diğeri oraya mı gidiyoruz? Oo. Hadi gidelim bari. Belki bu tek bir görevlik olur. Belli olmaz. Ben radyoyu kapatmıştım. Ne öyle oluyor da bu radyo kendisi açılıyor. Ah tamam. Aa, yürü okuyayım. Aynen öyle. Bu ne varmış? Müzikçi. Müzikçiden galiba radyo için müzik alıyoruz. O da bayağı güzelmiş. Öl öl. Uğraşma öl. Sen de değil mi ama? Belli. Sen de mi? Ya para mı? Ya para yok, sen de neymiş ya? Ama sen de kullanıyordun. Galiba kalitelisini alıyoruz. Hani bak bunu tuhaf bir şey. Seni de öldüren de. Bak silah çıkarttın ya. Vay be utanmıyorsun. Ne yapıyorsun şimdi? Nereye gidiyoruz? Tamam. Ha. Nereye gidiyoruz? Oo, abi sen bize hep dolaştırıyorsun ya. Bir de hoşuma giden şeyler açıyor. Opera. Aman aman. Dikkatli ol abicim, dikkatli ol. Kalça kayman başlamasın. Yürü. La yürü. Hayda. Kendi kendine gözlük istiyor ya. Seni öldüreceğim. Dur. Haksızlık ama seni bu yaptın. Benim araba daha yaş. Dur. Sniper elit güçlerimi kullanmam lazım. Bir de oyun kasmasa. Lan bir de sağa sola çarpmasam. Bir de araba kontrolü iyi olsa. Bir de elimde minigun olsa camdan çıkarsa. Lastiğimi patlattınız lan siz. Yo öyle bir ses geldi de. Aa, vay be aldım orada. Allah arkadaşlar ben bir videoyu duraklatıp geliyorum. Tamam arkadaşlar kusura bakmayın. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Aksiyona bol olduğumuz yer. Allah ne yapıyorsun lan? Yürü yürü yürü. Polis amca onun peşine düş. Aynen sık. Ama sen sıkmazsın ki. Abi haksızlık ama ha.
Aa! Geldim say. Polis benim sana bir işim yok. Bak uzak dur benden. Lan polis yanıyor polis. Hayır. Hayır hayır. Aa! Abi. Hayır. Hayır. Nereden bahsediyorsun? Düzgün bir yerden bahset. Arabalar oldu. Abi kurban olayım sana. Lan ben sen düzgün bir şey ama dur ya. Hah. Ya ablacım seni bana Allah yolladı ya. Ama verdiği gibi almasını biliyor yani. Güle güle kolyeyi alacağım. Ya sen onu niye biliyorsun? Yakın araba şurada. İğrenç bir şarkı zevkiniz var ya. Fıçı. Dur bak. Ya sen ne zor bir şeysin ya. Sen ne çirkin bir şarkısın ya. Lambetika Go diye şarkım var ya. Lan kıramadım şunu. Uzi ile gidelim. Biraz sıkalım. Yalnız bunlar iki kişi. Ha polis git ona. Aferin. Bir polis geldi. İki tane araba. Çılgın trafik sürücüleri. Uzaktan sıkmaya başlayalım. Lambetika Go. Ya peki ya adamı öldürürsek bize bir şey oluyor mu? Hani şey gibi. Söylesene. Dur dur ben onun yanına gideceğim. Hani adamı öldürdük. Alacağım şeyi hani patladı diyelim araba falan. Bize bir sıkıntı olur mu? Ya dur yetişeceğim bekle. Dur yetişiyorum dur. Neredesin lan sen? Ben neredeyim? Abi çok fark var ya. Bas araba bas. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yetiştim lan şurası lan. Ben görüyorum. Arkadaşlar ben bir görevi oraya kadar gidip keseyim. Hadi şey. Arkadaşlar hem akıllıca fikrim var. Bende bir tane bozuka kurşunu var değil mi? Yok iki taneymiş pardon. Tamam. Böylece daha akıllı. Bileceğim mi? Ha. Boş boşuna işkence çekmiyorum. Şimdi nereye gidiyoruz başkan? Abi bir dakika. Tamam yürü. Söyle sen de bak acelem var. Şimdi sen de adam öldüreceksin ama bana. Arkadaşlar oraya kadar gideyim, video duraklatayım, geleyim derken ama abi duraklatmaya gerek yok. Giderim ben oraya 2 dakikada. Hani başka ülkelere falan gidiyoruz, ülke diyorum. Kıta mı, fosil mi, adacık mı? Ha, oralara gidiyoruz, oralarda sıkıntı oluyor.
Bir de bana çarpmasalar. Ya polis niye bana durup dururken çarpıyor ya? Ben alt tarafı trafik canavarıyım. Bir şey yok ki bunda. Herkes trafik canavarı olabilir. Bak şimdi hepsini aldım. Bir tane de araba kovala falan deme. Kalbini kırarım senin, tamam mı? Ah tam buraya gelmişim. Geldim. Geldim. Oh. Bitti. Ah, ah, oh. Lilimizi. Oo, çok ilginç iş yaptınız ha.
Gentlemen, how is business today?
Sese bak ya.
Here's today's take.
Ama sen.
There are no
Hı.
Yeah, about that. I couldn't get a hold of some of the guys. These men steal from the general? No, I'm not saying they're stealing.
Geçiyorum. Geç. Geçiyorum.
Shop.
Geçtim hadi. Bu adam bize biraz bela alacak. Hatta bize değil de Şan diye biraz bela alacak. Onu söyleyeyim. Spoiler. Ha. Spoiler.
Just got a divorce, but that's so I'm not getting right?
Hani bu araba patlayacak. Patlamayabilir.
The best part is, if I ever see my husband again, he can recognize me.
Görev bitti mi? Şurada ne var lan?
You seem to have a bad case.
Ha buraya giriyor.
For my wife.
Çıkışı polisini bulamıyor biliyorum. Ha, bir de para alıyormuş. Bir de 100.000, 100 dolar. Dur şimdi ben ne yapacağımı biliyorum. Dur dur. Dur dur. Ya dursana ya. Dur dur. Dur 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 dur. Dur dur. Lan arkada oturuyorlar. Lan ne yaptın lan? Dur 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 dur. Dur dur. Tamam mı dur. Yürü ya. Arkadaşlar bugün izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Bunu sakın evde denemeyin. Ne yapalım, kader kurbanı. Bugün de bölümümüz böyleymiş. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bye bye.